Oğuzam, Türkmenem, Bayatlardan Türkmenem. Damarlarındaki asil kan, Aslına çektiğin ırk menem. Yaprağın asılı dallar, Gövdeni taşıyan kök menem. Yolunu gözleyen yar, Aşkınla çarpan ürek menem. Can içre canan bilmişem gavim gardaş, nerdesen? Yedi koldan, 24 boydan gelmişem Orta Asya'dan. Yayından fırlayan ok, huduttan hududa atılan mızrak, deli havalar soluyan kısrak gibi esmişem. Az gitmişem, uz gitmişem, dere tepe düz gitmişem. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağları, göçebe adımlarla gezmişem. Irak'a yakın, yurdumu Irak eylemişem. Tırnaklarımla oymuşam tortu kayaları. Kıraç toprakları gözyaşlarımla sulak etmişem. Kızgın tohumlar serpmişem. Emek vermişem, aşa getirmişem. Türk illerine haber salmışam, gavim kardeş, nerdesen? Selçuklu Şahı sultanlarım adım atmış otağıma. Kapıda karşılamışam civan mert erlerimi. Başım gözüm üstüne berhudar ağırlamışam. Musul'da Zengiler, Kerkük'te Kıpçaklar, Erbil'de Bekteginliler, yiğit yatağı atabegler kurmuşam. Dokuz başlı tuğlar aparmışam yar ellere. Türk'ün adını alemlere duyurmuşam. Bayındır kızanı torunlarımı kucaklamışam. Bahar coşkusu ak koyunlar gibi ovalara yayılmışam. Sultan Cined'in emaneti, Şah İsmail'imle pişirmişem hamyanlarımı. Ocağımda tüten Safevi ateşiyle alev alev yanmışam.
Genç Osmanlı ile açmışam Bağdat'ın kapısını. Cahiliye devrini hepten kapatmışam. Dil, din ve ırk özgürlüğüyle donatmışam halkları. Çıra gibi aydınlatmışam kör karanlık tarihi. Çevreme ilim, irfan, ışık saçmışam. Derin hulyalara dalmışam gavim kardeş. Nerdesen? Ne zaman ki Türk birliğine diş bilemiş düşman, çapraz fişek silahıma davranmışam. Zırnık ödün vermemişem ha sevgimden. Korkmamışam hiç. Ölümleri kuşanmışam. Yalın ayak koşmuşam Kafkas cephelerine. Sarıkamış harekatına katılmışam. Buz kesmiş yüreğim Allahu Ekber dağlarında. Katmer katmer kefensiz donmuşam. Çanakkale'de etten duvar olmuşam. Göğüs göğüse çarpışmışam Allah vekil. Bir adım geçirmemişem gavuru öteye. Üst üste cansız yığılmışam. Nasıl ki harbi cihanlarla zayıflamışam. Güçten kudretten düşmüşem heyhat. Yeraltı kaya yağlarım sulandırmış ağızları. Hemhal manda manda paylaşılmışam. Öyle ki et ve tırnak misali ayrılmışam. Süt kuzu yavru gibi koparılmışam Anadolu'dan. Yılanlar tıslamış, köpekler hırlamış ardımdan. Sahipsiz kalmışam, gavim kardeş, nerdesen? Lord planları tayin etmiş kaderimi. Misak-ı milli sınırlar dışına çıkarılmışam. İtilmişem, kakılmışam, horlanmışam külliyen, tekme tokat yerlere yatırılmışam. Dağ ayılarının önüne atılmışam yaralı. Çöl develerinin hörgücüne tepe taklak asılmışam. Türk menem demişem, Türkçe söylemişem, eski yakada kurşunlara dizilmişem. Emeğimin hakkını istemişem, gavur bağda linç edilmişem. Adalet beklemişem, iplere gerilmişem, eşitlik yeğlemişem, zap suyu kana bulanmış. Altın köprüde ekin gibi biçilmişem. El insaf, vicdan dilemişem, zindanlara sürülmüşem.
Çığlıklarım katlimin salası. Diri diri gömülmüşem gavim gardaş, nerdesen? Duy hele, kimliğim değiştirilmiş. Temim olmuş Türkmen Kerkük, hafızalardan kazınmışam. Bas bas bağırmışlar partizanca. Kin kusmuşlar yüzüm barabarı. Evimden, yurdumdan göçe zorlanmışam. Kollarım kırılmış omuzlarımdan. İşkencelerle yoğrulmuşam. Gözlerim kan çanağı. Fincan fincan oyulmuşam. Ölmem yetmemiş kafire. İp sarılmış cesedime. Sokaklarda dolaştırılmışam. Cıncık gibi ortalığa saçılmış cismi bedenim. Lime lime dağılmışam gavim kardeş. Nerdesen? Beterin beteri var. Biri gitmiş, ötekiler gelmiş. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşam. Mavzerler çevrilmiş üzerime. Tetiklere sarılmış puştlar. Merhamet beklerken zulüm bulmuşam. Büyük devletlerin büyük oyunu, yok etmek Türk'ün soyunu. Çoraplar örülmüş, çuvallar geçirilmiş başıma. Aslanım, kediye boğulmuşam. Okumak yazmak yok. Dilim damağıma bağlanmış. Düşünmem, konuşmam, kızmam yasak. Başın kaldırıp bakmak, gözün ucuyla süzmek ne cüret. Elim ayağıma dolanmış. Oturmam, yürümem, gezmem yasak. Taş kesilmişem gavim kardeş. Nerdesen? Digah gel. Digel ölem digel. Adına kurban olam digel. Alnına kanım çalam digel. Bayrağım göğün mavi gülü. Ay yıldızım sen. Yurdum Türkmeneli, can özüm sen. Soyum sopum Türkoğlu, yüzüm sürdüğüm izim sen. Oy men ölmüşem gavim kardeş, nerdesen?